İspanya'da geleneksel hale gelen Asturias Prensliği Ödülleri'nde bu yıl sanat alanında kazanan isim Avusturyalı yönetmen Michael Haneke oldu. Ödül için yirmi ülkeden otuz üç aday yarıştı. Ancak son filmi Aşk'la sinema dünyasına bir kez daha damgasını vuran Haneke bu ödülün de sahibi oldu.
Haneke ilumina y disecciona extraordinaria maestría aspectos sombríos de la existencia como la violencia, la opresión y la enfermedad.
Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye kazanan film, Avrupa Film Ödülleri'nde de zirvede yer aldı. Haneke kendi anlatımıyla kimsenin kolayca ve içi rahat bir şekilde seyredemeyeceği filmler yapıyor.
Afronta con extraordinaria sobriedad formal.
Filmlerinde genel olarak modern toplumdaki insanların problemlerini ve bunalımlarını ortaya koyuyor. bin dokuz yüz kırk iki yılında Almanya'nın Münih kentinde doğan Haneke, Viyana'da felsefe ve psikoloji eğitimi aldı. Sinema hayatına film eleştirmeni olarak başladı. Haneke'nin son filmi Aşk bu yıl Oscar'da en iyi yabancı dildeki film ödülünü aldı. Fransızca çekilen filmde iki emekli müzik öğretmeni olan yaşlı bir çiftin hayatı anlatılıyordu.
Ich glaube, in jedem Film von jedem
Film sinema eleştirmenleri tarafından başyapıt olarak değerlendiriliyor.
finden, ja.
Tu ne vas quand même pas malmener ton image sur tes vieux jours.
Je m'en garderai bien. Mais c'est quoi mon image?
Tu es un monstre parfois.